Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. RKS Arome 125 cc motorumu söktüm. Yağ bakımı, genel varyatör bakımı, her şeyi yapacağım. YouTube'da bu RKS Arome'nin videolarını göremedim. Yani bakım videosu hiçbir şekilde yok. Hangi anahtar neyi açıyor işte vesaire, bu motor için hangi yağlar kullanılıyor, hiçbir bilgi yok. O yüzden az çok birkaç tane motor ustasını izleyerek kendim malzemelerimi alarak tork makinemi de kendim aldım. Yani 2500 liraya aldım. Bir çantasının içinde gerekli eşyalar var. Sadece 22 anahtar, ne diyorlardı buna, lokma yoktu. Bunu aldım nal buradan. Onun dışında şanzıman yağını değiştirdim. Castrol 80-90. 100-120 milim bir şey alıyor. Scooterlarda genellikle götürdüğümüz zaman servise bize bu yağ koymuyorlar arkadaşlar. Bu yağ scooterlar için üretilmiş MB, yani MB simgesi olan yağlar bizim scooterlara koyuluyor. Bize normalde MA olan modelden koyuyorlar. Biz anlamadığımız için bunlar en iyisi diyorlar. Ben 10-40 yağ aldım. Normalde 10-35 alan da var. Yaz işte, yaz ayı, kış ayı, bunun içinde yağlar değişiyor ama ben 10-40 aldım. Bu yağlar piyasada 300 lira, gidiyorsunuz serviste 900 bin lira arası başka bir yağ koyuyorlar. Normalde yani bu scooterlara koyulan yağlardan koymuyorlar. Ben kendi gözümle gördüm. 3000 modelini koyuyorlar Motul'ün. Ben Castrol'ün de aslında bunu alabilirdim ama Motul'ünkini aldım. Castrol'ün sadece şanzıman yağını aldım 80-90. Daha motorun 1500 kilometrede ve yağ göstereyim. Yani 800 kilometrede yağ değiştirmiştim. Gördüğünüz gibi yağ kapkara. Yani koydukları yağ, çünkü bu motorlar çok ısındığı için yağ çabuk yakıyor. O yüzden orijinal olan kendi yağını takmamız lazım. İçinde bunun Çin malı kayış olduğu için ben Bando S19018 araştırmalar sonucu kayışını aldım. Bagalar üstündeki orijinal kaliteli bir baga olmadığı için, yani kendi bagası orijinal ama kendi bagaları kaliteli olmadığı için Bando'nun 13 gramlık bagasını aldım. Bunda RKS New Light'ın kaydırma kızakları. Birisi demiş ki aramaya aldım, uydu. Ben de oradan onun yorumlarına güvenerek aldım. Yoksa hani bildiğimden değil. Ben motor ustası değilim. Sadece araştırarak bir şeyler yapan birisiyim. Şu an işte motorun bakımını yapıyorum. Varyatörün içi şu an görünüyor mu bilmiyorum ama acayip derecede lekeler var.
Kendi içi de aynı şekilde. Şimdi buraya bir yerine buraya 22 demişlerdi ama bunlar 22 değil. Tahminimce 17. Bu kaçmış? Bu 19. Buraları 17 açıyor tek. Hani biri 22 diyorlardı, biri şey diyorlardı ama şu an 17 ikisini de açıyor. Bilmiyorum, belki benim motoruma özgüdür. Diğer motorlar da farklıdır. Yani burayı da açıyor, burayı da açıyor. 17 lokma. Yani ben 22 açıyor dediler. Arkaya gittim 22 aldım. Halbuki 17 lokma ile ikisi de açılıyormuş. Şimdi burada videoyu durduracağım. Temizlerken tekrar bir video çekeceğim. Şöyle uzaktan da çekeyim. Ben bunu sadece şöyle söktüm. Tamamen çıkarmadım hava filtresini. Göründüğü gibi burası böyle. Videoyu durduruyorum.